Hazırım. Yıllık gelir vergisi, zirai kazanç gelir vergisi, gelir vergisi, es muhtasar gelir götürü, e, ticari kazanç gelir götürü, serbest meslek kazancı gelir götürü, ücret dağıtılmayan kar stopajı, kurumlar vergisi, kurumlar vergisi stopajı, K V M, K M iki, gelir vergisi, G M S, <laughs> basit usulde ticari kazanç, gerçek usulde katma değer vergisi, götürü usulde katma değer vergisi, M E P iştirakçısı, kurumlar vergisi, banka muameleleri vergisi, sigorta muameleleri vergisi, e, gelir vergisi, geçici vergi, gelir geçici vergi, kurum geçici vergi, damga vergisi, bunu hakikaten ara ödüyoruz. Akaryakıt tüketim vergisi, gelir ve M talihi oyunları, asgari vergi, her türlü ispirtolar ve füze alınan ek vergi, kurumlar ve M talih oyunları, asgari vergi, diğer ücretler, kurumlar vergisi, kurum geçici vergi, oyun kağıtlarından alınan ek vergi, e, röntgen filmlerinden alınan ek vergi, mülga maden Mülga maden fonu ne amına koyayım ya?
Salçanız özel. Kesinlikle marketten almıyorum. Marketten salça alan orospu çocuğudur. Orospu bak net konuşuyorum. Marketten salça alan orospu çocuğudur.
Siktir git, Eminem bile okuyamaz bunu.
Son topun üzerine Mbappe vuruyor dışarı. Amını siktimin orospu çocuğu.
İçimdeki sanatı öldürdün amca.
Mükemmel zekanla halledersin. Test çözmekten bitti ucum, neredesin beton gücüm? Sınavlarda sensin gücüm, ben artık bir teongucum. Test çözmekten bitti ucum, neredesin beton gücüm?
Katıyordu bana baba sal bir derdim. Deli diyorsunuz bana ya da zalim. Ama sakin kalamam ya da sabit duramam. Konuşurum kaba saba bana zaten. Suratımda kaba sakal bana sanki. Deli misin gibi bakıyorsunuz ama zaten deliyim. Sikiyim karasalı bana sahip. Kasabası gerek asıl gaza kafa sakin.
Bir model Chevrolet Caprice Classic hala duruyor mu abi? Duruyor. Kaporta sıfır, soydum arabayı.
Daha fazla soyamadım tabii. Zart diye verdim ağzına.
Test çözmekten bitti ucum, neredesin beton gücüm? Sınavlarda sensin gücüm, ben artık bir teongucum. Test çözmekten bitti ucum.
Kalk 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 kalk. Aç bakayım en son nereye gitti?
Sözleşmeyi kabul ettim.
Hocam hocam. Topunuzu siktirtmem bunu. Allah'ım yavaş yavaş lan oluyor. Anne ben top oynayacağım, çıkıyorum.
Oğlum niye birinci olmadın diye. Baba diyor, başka çocuklar da var okulda diyor. <laughs>